Net maaşı on bin Türk Lirası ve üzeri olan emeklilere Şubat sürprizi. beş bin Türk Lirası ödenecek. Emeklilere Şubat sürprizi geldi. Aktarılan son habere göre net maaşı on bin Türk Lirası ve üzerine olan emekliler için önemli bir duyuru yapıldı. Halkbank, yaptığı açıklamasında maaşı on bin T L'nin üzerinde olan emeklilere beş bin Türk Lirası ödeneceğini belirtti. Halkbank, açıklamasını resmi web sitesi üzerinden yaptı. Banka yaptığı açıklamasında maaşını üç yıl boyunca Halkbank'tan almayı taahhüt eden emeklilere maaş miktarına göre ödeme yapacağını belirtti. Maaş göre ödeme. Maaşlara göre promosyon ödemeleri, emekliler tarafından sıkça araştırılmaya devam ediliyor. Halkbank resmi web sitesi üzerinden yaptığı açıklamasında emeklilere verilecek promosyon ödemelerine ilişkin, maaşını üç yıl boyunca bankamız aracılığıyla almayı taahhüt eden tüm S G K emeklileri promosyon ödemesinden faydalanabilmektedir, açıklamasını yaptı. Maaş tutarları toplamına göre hesaplanmaktadır. Halkbank, resmi web sitesi üzerinden yaptığı açıklamasında ödemelere ilişkin şunları söyledi. Daha önce bankamızdan promosyon ödemesi almış ve taahhüt süresi devam eden müşterilerimizin iade etmesi gereken tutar, yeni ödenecek promosyon tutarından mahsup edilerek ödeme yapılacaktır. Bankamızdan birden fazla emekli maaş ödemesi alan müşterilerimiz için, ödenecek promosyon tutarı, maaş tutarları toplamına göre hesaplanmaktadır. En düşük emekli maaşı on bin ası Türk Lirası olmuştu. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısı sonrasında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük emekli maaşının on bin T L'ye çıkarıldığını duyurmuştu. Bunun üzerine emeklilerin iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında alacağı en düşük maaş on bin Türk Lirası oldu. Emekliler bu düzenleme sonrasında promosyon ödemelerini araştırmaya başladı. Başvurular nereden yapılacak? Başvuruda bulunmak ve promosyon ödemesinden yararlanmak isteyen emeklilerin hangi kanallar üzerinden başvuru yapabilecekleri de açıklandı. Buna göre başvuruların mobil ve internet şubesi üzerinden, emekli hattından ya da tüm Halkbank şubelerinden anından yapılabileceği ifade edildi.